Ramazan'ın son günleri geldiğinde aklınızdaki ilk soru ne oluyor? Bayrama nasıl yetişeceğim mi? Yoksa bu kadar iş arasında kendime nasıl zaman ayıracağım mı? İtiraf edelim, hepimiz o telaşlı anları yaşıyoruz.
Ahem, ama durun, bir istatistikle başlayalım. Araştırmalar gösteriyor ki bayram öncesi plan yapanlar, yapmayanlara göre %40 daha az stres yaşıyor. Evet, doğru duydunuz.
Peki, bayrama hem keyifli hem de sağlıklı bir şekilde nasıl hazırlanırız? İşte size 5 altın tüyo. İlk adım, evde hızlı bir temizlik. Bayram temizliği şart ama saatlerce uğraşmaya gerek yok. 15 dakikalık hızlı bir süpürge ve silme ile her şey parlar. İkinci tüyo, alışveriş listenizi önceden yapın. Şeker, çikolata, baklava derken kendinizi kaybetmeyin. Sağlıklı atıştırmalıklar da ekleyin. Üçüncüsü, bayram tatlısını abartmayın. Bir uygulama var ki mesela EradehApp gibi size hafif ama lezzetli tarifler sunuyor. Hem mideniz hem ruhunuz bayram eder. Dördüncü adım, kendinize 10 dakika ayırın. Bir nefes egzersizi ya da kısa bir yürüyüş, o koşuşturmada sizi yeniler. Son olarak bayram sabahı için kıyafetinizi akşamdan hazırlayın. Böylece güne stressiz başlarsınız. Ramazan'ın son günleri sadece telaş değil, aynı zamanda bir yenilenme fırsatı. Bu tüyolarla hem evinizi hem kendinizi bayrama hazır edin. Hadi, yorumlarda sizin bayram hazırlık sırrınızı bekliyorum. Belki de bir sonraki videoda sizin fikrinizi paylaşırım. Bayramınız şimdiden mübarek olsun.